Hello Kitty'nin gerçek hikayesi. Popüler Japon çizgi film karakterlerinin kökeni hakkında korkunç bir şehir efsanesidir. Onlar Hello Kitty'nin şeytani olduğunu ve şeytani bir ibadetin bir parçası olduğunu söylüyorlar. Bunu söylerken dayanak noktaları ise Hello Kitty cinayeti. Efsaneye göre Hello Kitty bin dokuz yüz yetmişlerde Çinli bir kadın tarafından yaratıldı. Anlatılan gerçek hikayeye göre Çinli bir kadının on dört yaşındaki kızına ağız kanseri teşhisi konulur. Doktorlar anneye çocuğunun hastalığının ölümcül olduğunu ve kanser yayıldığından dolayı kızı için yapılabilecek bir şeyin olmadığını söylerler. Anne kızının iyileşeceğine dair inancını kaybetmez ve kızına dua etmek için şehirde bulunan bir kiliseyi ziyaret eder. Fakat hiçbir işe yaramaz. Umutsuz anne kızını kurtarmak için son çare olarak şeytana ibadet etmeye başlar. Kızının hayatını kurtarmak için şeytanın kendisiyle bir anlaşma yapar. Kızının kanserini tedavi etmek için şeytan sadece bir şey talep eder. Dünyanın her yerindeki çocuklara hitap edecek bir çizgi film karakteri. Bu sayede şeytan çizgi film karakterini kullanarak çocukları kendini ibadet ettirmek için kandırabilecektir. Kızı kanserden kurtulduğunda anne şeytana karşı olan sözünü tutar ve Hello Kitty'yi yaratır. Hello Kitty'nin ağzı yoktur çünkü onu yaratan Çinli kadının kızı ağız kanserine yakalanmıştır. Hello Kitty'nin sivri kulakları şeytanın boynuzlarını temsil eder. Kitty kelimesi Çince'de demon anlamına gelir. Yani Hello Kitty gerçekten merhaba şeytan anlamına gelir. Bu yüzden Hello Kitty ürünlerini satın alan herkesin şeytanı kalplerine davet ettiği söylenir. Dünyanın her yerindeki satanistler Hello Kitty'yi gizli bir sembol olarak kullanıyor ve çoğu aslında Hello Kitty'yi ciltlerine dövme olarak yaptırıyor. Şeytana tapanlar Hello Kitty'nin şeytanın kızı olduğuna iddia ediyor.